Selamünaleyküm. Allah rahmeti bereketi üzerinize olsun. Peygamberimizin şefaati bütün inananların üzerine olsun inşallah. Bugün Serap denilen bir kızımızdan bahsedeceğim size. Serap, ileri gelen bir şirketin üst düzey yöneticilerinden, şehir şehir, ülke ülke gezen ve gezdiği ülkelerde, şehirlerde başarılı sözleşmeler, iş anlaşmaları yapan bir iş kadınımız. Gittiği bir şehirde yine yoğun bir koşuşturmanın ardından güzel iş sözleşmelerinin altına imza attıktan sonra kutlamak amaçlı arkadaşlarıyla bir eğlence merkezine gider. Elinde şampanya kadehiyle arkadaşlarıyla eğleneceği o gecenin ilerleyen saatlerinde Serap durur dururken ansızın bayılır. Olduğu yere yığılan hanımefendiyi arkadaşları uyandırmaya çalışsa da nafiledir. Baygın bir halde yerde yatan Serap'ı kucakladığı gibi bir taksiyle hastaneye götürürler. Oradan İstanbul'da hemen bir hastaneye nakledilir. Doktor Haluk Nur Baki adında bir uzman, Allah ona da rahmet etsin, çok güzel hizmetleri olmuş bir hocamızdır. Onun kitabından yaşanmış bir hayat hikayesi olarak anlattığı bize de ibretlik bir olaydır Serap'ın hikayesi. Serap'la ilgilenmeye başlar Doktor Haluk Nur Baki ve teşhis kanser olarak konur. Serap'ın her geçen gün ilerleyen rahatsızlığının önüne geçmek ve iyileşmesi için büyük bir çabayla, gayretle uğraşan Doktor Haluk Nur Baki şöyle anlatmaya devam eder kitabında. Serap hastalığın erken teşhisiyle tedavi süreçlerine cevap vermiş ve bu mahiyette de her geçen gün iyileşmeye devam etmiştir. Lakin bu hastalık öyle bir hastalıktır ki tekrardan nüksetme olasılığı yüksek olması hasebiyle Serap uzun bir süre tedaviden sonra taburcu edilmiştir. Serap, Doktor Haluk Nur Baki ile aralarında bir baba kız ilişkisi oluşurcasına birbirlerini sevmiş ve muhabbet beslemişlerdir. Hastaneden sonra da görüşmelerine devam etmişlerdir. Bir baba kucaklaması ve sıcaklığıyla hastası Serap'ı yer yer ziyaret eder. Bu süreçte taburcu edilirken Serap'a hastalığın tekrar nüksetme riskinin fazla olduğunu ve bu süreçte kendisine dikkat etmesi gerektiğini ve eskisi gibi kendisinin yorulmaması gerektiğine dair nasihatlarda bulunulur. Serap bir müddet sonra iyileşir, kendine gelir, toparlar ve eskisinden daha iyi olmuşçasına sağlığına kavuşur. İşlerine tekrardan geri döner ve bu bağlamda da Yine şehirlerden şehirlere, ülkelerden ülkelere seyahat etmeye devam eder. Bir gün çok önemli bir iş görüşmesi ve sözleşme için yola çıkmak istemiştir. Lakin kış günü uçaklarda yer bulamadığı için zaruriyetten karayolculuğuyla seyahat etmek ister. Lakin seyahat ettiği araç kaza geçirir. Yolda kış günü soğuk bir karlı havada araçta 7 saat mahsur kalır Serap. Ve bu süreçte Serap hastaneye kaldırılır, yaraları sarılır, tedavisi başlatılır, ilk müdahaleler yapılır ama Serap her geçen gün geçirmiş olduğu kazadan dolayı iyileşmek bir yana hastalığıyla ilgili başka bir gelişme söz konusu olur ve kanser tekrardan yıllar sonra nükseder. Serap tekrardan Doktor Haluk Nurbaki'nin gözetiminde hastaneye yatırılır, tedavileri başlar ama maalesef tedaviler cevap vermez. Serap'ın ailesi çağrılır ve Serap evine taburcu edilir. Ailesine de son günlerinin iyi geçirilmesi için ellerinden gelenin yapılmasına dair tavsiyelerde bulunulur. Üzücüdür ama hayatın bir gerçeği. Serap eve çıkartılır, taburcu edilir ve evde Serap artık hastalığının kendisine iyileşiyor denilecek şekliyle iyileşeceğini beklerken her geçen gün daha da kötüye gitmektedir. Serap'ı evinde doktor bey ziyaret eder. Serap doktor bey'e uzun uzadıya baktıktan sonra şöyle bir soru yöneltir. Der ki doktor bey, siz dini bütün bir insansınız. Hastanede de çok uzun sohbetlerimiz oldu. Namazınızda, niyazınızda bir insansınız. Bana neden Allah'ı anlatmadınız diye sorar. Doktor bey şöyle cevap verir. Kızım, biz tıbbi tedaviyi herkese uygulamakla mükellefiz. Ama manevi tedavi talep edilmesi lazım ki biz de bu mahiyette bu manevi tedaviyi uygulayabilelim. Serap gözlerini kapatıp açar. Ben bu manevi tedaviyi talep ediyorum, istiyorum dercesine kafasını sallar. Ve hızlı bir öğretim başlar. Doktor Haluk Nurbaki ziyaretlerini sıklaştırır. Kızı gibi sevdiği Serap'ın başında her gün ona Allah'ı, Kur'an'ı ve Peygamberi anlatmaya başlar. Serap bir gün şu soruyu sorar doktor bey'e. Doktor bey, ben bu hastalığın amansız ilerleyişinden haberdarım. Bir soru aklıma takıldı. Olası ben ölür isem Azrail'i nasıl göreceğim?
Doktor Haluk Nur Baki gözleri dolu dolu cevap verir. Kızım inşallah sen bu hasta yatağında Rabbine yönelen, tövbe eden, tövbeyle Rabbinden af dileyen bir kızımızsın. Ümit ediyorum ki Azrail sana en güzel surette görünecek. Ve İnşallah ümit ediyorum sana yakışıklı bir prens olarak gelecek der. Yine günler ilerler, dini sohbetler devam eder. Serap şunu sorar bir gün doktor beye. Doktor bey, sormak istediğim bir soru daha var. Ben ölürken ne söylemeliyim? Bunun üzerine Doktor Haluk Nur Baki, kızım Serap der. Senin durumun malum, rahatsızlığın ilerliyor. Kimi zaman kendinde oluyorsun ilaçlardan dolayı, kimi zaman kendinde olmuyorsun. Bu münasebetle sen vefat anında o yakışıklı prens Azrail'i gördüğünde Muhammed desen yeterli olur inşallah der sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Serap'ın hastalığı iyicene ilerler, iyicene rahatsızlığı artar, sancıları artar. Doktor Haluk Nur Baki ailesi çağırır ve doktor Serap'a sakinleştiren, onu uyutan ağrı kesiciler mahiyetinde ilaçlar verir. Serap birkaç gün sonra iğneleri vurdurmamaya başlar, ailesi doktor beyi arar ve doktor Serap'ı tekrar ziyaret eder. Kızım neden iğnelerini vurdurmuyorsun? Serap çok ibretlik bir cevap verir. Doktor bey, uykuya yakalandığım, iğnelerin vurulduğu an, kendimden geçtiğim bir an, Azrail gelir de Muhammed diyemezsem diye korkuyorum. O yüzden vurdurmuyorum bu iğneleri der. Doktorun yanağına süzülen gözyaşlarıyla istihare namazına yatalım senin için inşallah. Allah'ın lütfu ve keremiyle inşallah bir işaret alırız der. Ve Serap'ın birkaç gün daha bu süreçte iğnelerini vurdurabileceğine dair rüyadan işaret çıkar. Buna teslimiyet gösterirler ve Serap birkaç gün daha iğnelerini vurdurur, hafifletir iğneleriyle rahatsızlığını, ağrılarını, sancılarını. Doktor Haluk Nur Baki bir yurt dışı seyahatine gitmiş. Birkaç gün sonra döndüğünde havaalanından hemen Serap'ın evini aramıştır. Telefon ahizesi kaldırıldığında telefonu açan kişiyle birlikte evin içinden ağlama sesleri geldiğinde Doktor Bey Serap'ın vefat ettiğini anlar. Hüzünlü bir şekilde bir taksiye biner ve Serap'ın evine gider. İçeriye girdiğinde çarşafla üzeri örtülmüş Serap'ın yanından ihtiyar nur yüzlü bir teyzecim Doktor beyin yanına gelir. Nur yüzlü bu ihtiyar teyze, siz Doktor Haluk Nurbaki misiniz diye sorar. Evet der. Hocam, doktor bey biraz önce burada inanamayacağınız şeyler yaşandı. Ne oldu dercesine meraklı bakışlarıma cevap verir o ihtiyar nur yüzlü teyze. Der ki doktor bey, Serap o yatağından kalkamayan, halsiz, takatsiz, ağrılar ve sancılarla kıvranan o Serap, ölüm anından birkaç süre önce yatağından kalktı, gitti çok güzel bir abdest aldı ve uzun uzadıya 2 rekat namaz kıldı. Gözyaşlarıyla duasını etti ve yatağına uzanıp beni yanına çağırdı. Teyzeciğim dedi, doktor bey gelirse ona söyleyin. Azrail onun dediğinden de yakışıklıymış dedi ve Muhammed deyip ruhunu teslim etti. Evet, Serap Rabbine yönelişinin mükafatını Azrail'i en güzel surette görerek ve sevgililer sevgilisinin ismi celilinin o terennümüyle bir anahtar mahiyetinde ölümün kapısını en güzel şekilde aralayıp Rabbine yürüdü. Allah Azze ve Celle şu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine bize de imanla ölmeyi ve Azrail'i en güzel surette görerek dilimizde şehadetle ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.